Birlikte
Brawl Pass'i açarak en çok karakter çıkaran
karakter çıkartacağız. Kanalı.
Bak lan sen başladın mı?
Süper Ender. Başladım bile hoca.
Hadi başlıyoruz. Burada her şeyi yapacağım.
Her şey mi?
Buradaki kutuları bitirebilseydi.
Oho.
Hatta tam halde sadece kutular.
Dur.
Sapır ve. Bu arada şey.
Şunu alayım. Kredi almak yasak.
Yo, alacağız alacağız.
Alacağız mı oğlum? Hemen bir kredi alayım hocam. Allah Allah, savaşı açtım ben bile. Lan.
Açtım zaten. Ben buradayım.
Oha. Alıyorum krediyi.
Destansı. Kim ne yapıyorsunuz? Destansı ben niye harita çıkmıyor?
Aa, bana da karakter çıkmıyor ya. Bir kere Ender çıktı.
Tamam, burayı da açtık. Buldum.
Buldu, açtım.
Buldum. Buldum. Buldum seni, buldum.
Poco.
Buldum.
Brock. Dur dur dur. Allah.
Değil mi aga? Bakalım devam ediyoruz.
Tamam.
7. kutu.
Abi destansı çıkmıyor.
Mesela efsanevi çıkmıyor.
Karakter de çıkabilir.
Evet. Ender'den bile harika çıkabilir.
Ya o en düşük. Cuk diye karakter çıkıyormuş.
Aa.
Kendi çıkıyormuş.
Brock'ta geldi.
Hadi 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 kızım, hadi hadi.
Birazdan Spike'ı da açalım.
Spike çok. Rico. Allah. Ben şunu açmak istiyorum. Ender yeter.
Ve açıldı. Ondan sonra ne geliyor Rico'da?
Rico'dan sonra ben açamıyorum.
Spike geliyor.
Açamıyorum abi Rico'yu ben. Destansı. Hiç bok çıkmadı. Evet, çok güzel bir bok çıkmadı. Açalım. Destansı güzel mi? Sprey çıktı. Güzel mi? Abi iki kere güzel mi çıktı, şaka mı? Açıldı. E X. Abi. Ne çıktı? Ender çıktı.
Devam ediyoruz.
Abi Süper Ender gizemli çıktı iki kere.
Böyle.
Ay üst üste.
Ne? Anlatıyorsam.
Şunu da alalım.
Destansı. Gel. Kostüm çıktı.
İstediğin savaşçıyı aç. Akşam aynı yaptı.
Ben yaptım ve böyle yaptım.
Ben de o zaman ne alsam acaba? Ne?
31 birinci kademesinin kutusu. Ender çıktı. Enderler yaygın. Efsanevi çıkıyormuş bir de.
Abi şaka mı ya?
Abi Ender niye çıkıyorsun? Ender dediğin keşke direkt şu Ender'den başlasak vallahi.
Allah, altın aldım yanlışlıkla. Şunu da alayım.
Evet.
Efsanevi lazım. Aga. Aga. Efsanevi.
No, yeah.
Ender bir dersen.
Aa, hiper şarj.
Ama biraz değerli.
Siz göremiyorsunuz tabi. Annem, o tamam, 10 10 39.
Ender. Ben bir efsane çıkarttım bakalım.
kademe ve Süper Ender.
Lan bitiyor.
Ben 39.
Lan.
kademedeyim ben.
Yes, ben de bitirdim ne diyorum.
Süper Ender.
Helal var.
10 30 kredi.
Kenji. Kenji.
Uy, destansı geldi.
Var mı Kenji?
Destansı geldi.
Değiştirin karakteri.
Süper Ender.
Değiştir.
Sakın alma lan.
Ben değiştirmiyorum. Ben değiştirilmiyor.
Al. Öyle yapamazsın. Ben de aldım kostümü.
Ve son sonuncu kutu değiştirme.
Kenji.
Tamam.
Sen değiştirdin mi?
Değiştirilmiyor.
Ben değiştiriyorum.
Ve son efsanevi değiştirilmiyor.
Değiştirdim ben. Değiştirmiyor.
Efsanevi kutu
Ve Ender çıktı.
ve kostüm.
Bu. Şunu da alalım, ne olur ama.
Sonunda Emir kazandı diyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane karakter.
Meg! Meg!
Abi şimdi ben nasıl?
Meg çıktı.
Ularla kazanan anlamına gelmiyor kesinlikle. Kaç karakterin çıktı?
Bir dakika. Bir dakika. Şey var mı?
Ben de bakayım, evet kutu kalmıştır.
Bak.
Bakıyorum, bakıyorum. Ah, evet bir kutu kalmış.
Su. Lan niye bu kadar az benim karakterim?
Şimdi.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Benim bir 5. Süper Ender. Benim en
7 tane varmış. Abi benimki 6.
Benimki 5.
1, 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6.
Benimki 5 vallahi.
Seninki 6. Benim şimdi saymazsak 6.
Ne?
Şimdi saymazsak.
Bana da 5 çıktı.
Francis çıkmasaydı 6 olacaktı. Ama hayatını geçecektim. Ne?
Yani burada kazanan sen misin?
Evet, şu an ben kazanan benim.
Ha, sen kazanan bilirsen iddia koyayım ortaya. Dükkandaki 10 kutuyu açacağız. Dükkandaki 10 kutuyu açıyoruz.
Ve şey bu ışıklarını 10 kutu sarı resmi. Allah. Sarı resmini açıyorum abi.
Açmaya başla abi.
O efsane mi?
Efsanevi
El Primo.
sporcu bu.
Tamam. Bu güzel bile. Ya.
Ya niye kostüm? Destansı. Bana efsane çıkıyor da kostüm çıkıyor.
Şey kanka bittiler şu anda.
De.
Evet, olmadı galiba.
Bu yolunu alacak mıyız? Almıyormuşuz.
Hadi bitti artık.
Evet, kazanan yine benim.
5. Tamam, son iddia. Son iddia mega kutu.
Mega kutu. Tıkladım.
Aç. Aç.
5.
Karakter çıkmıyor 5'te. Herkesin bildiği gibi.
5. Lan da çıktı. Poco. Ama hala beni geçemezsin.
Esitlendik Duru.
Şeli var ama bende.
Şimdi ne yapacağız? 1, 2, 5, 6. Tamam. Ortaya şimdi Emir'in de bir iddia koyması lazım.
Şimdi benim iddiam ilk öncelikle bir Omega kutudan Omega kutu açacağız.
Tamam.
Tıkladım. Benim şans yerim.
Sen aç.
7.
İlk baş sen aç.
Ya hiçbir şey çıkmayacak. Oh, Barley.
7.
Sen de bir tane karakter geliyor. Ay ne geldi? Aa, yıldız güç geldi.
Aa. Emir tamam, iddia koyuyorum.
İddia koy bakayım.
Tamam. Savaş kutusu.
Savaş kutusu açacağız. Savaş kutusundan hiçbir şey çıkmaz.
De karakter çıkıyormuş.
Çıkıyormuş.
Hadi. Hep 10 kere daha savaş kutusu atacağız. 1.
10 kere savaş kutusu mu?
Evet.
Hiçbir şey.
2,
2 3
4
4 5
5
6
6
7
7
8
8
9
9
ve bu da son.
10.
Benim şans yerim abi şurası ve 1. Evet. Çok şans yerimmiş.
Geliyor.
Aa. Savaş kutusu 3 çıkması gerekiyor.
Evet. Tabii büyük taşta çıkarsın.
O, ben bir tane açtım.
At.
3
Ama şimdi hesaplara bakıyoruz. Profil.
8.
7 karakter. Ben 6 karakter. Ben 6 karakter. Şimdi mesela ortaya bir iddia koyabilirim. Beni ezip geçmek için.
İzip geçmek için.
Bir iddia koyabilirsin hemen.
İlk önce bu şikolunu alacağız. Yani alacağız. O zaman 3 kere mega kutu.
Tamam.
3 kere mega kutu.
İlk önce sen. Ben açıyorum direkt.
Açıyorum ki 6.
5.
Oh, karakter.
Neyse.
Karakter. 3.
6.
Yeni karakter. Mega kutu.
Dog.
Dog mu? Yok, ilk gizemliyim. 6 yeni karakter. El Primo.
El Primo sen.
Daria, El Primo. Bir tane daha son. Da son.
Ama.
Ama niye bir tane daha açtın?
Ha, neyse.
O zaman ben de bir tane açıyorum.
Abi sen de sonra kaç savaşçı?
Dur bir dakika say, bir dakika sayma. Ben de bir tane açıyorum.
Ben 7 savaşçı var.
6.
Lan hani bak.
Gast.
Lan sana lan da yine gelmişti. Neyse Emir kadınlar sensin. Sana yapacağım tek şey şu anda. Bir dakika.
Uuu Marakoko.
Bir dakika.
Lan ne yapıyorsun? Aa! Ay senin gelmişin geçmişin.
Nasıl altılayacaktım gerizekalı.
Hay babanın ananı.
Neyse iddia koyuyorum. Bu da son iddialar.
Bu son iddia.
Tamam. Bir tane omega kutu.
Omega kutu.
9 yazdı.
9 mu? Ben şans yerine tıklıyorum.
Ki Nita.
13!
Yazdı, 13 yazdı.
13!
Yeminle ki 13 yazdı.
Oha! 3 karakter.
Abi tamam ben galiba edindim geçildi.
Poco. Ezildi. O Pam.
Lan neyse.
Ben pardon.
İstersen iddia koyabilirsin.
Nita. Nita.
İstersen iddia koyabilirsin.
Nita
İstersen beni ezip geçirsin iddia koyabilirsin.
Canım onun elma. Oy baya.
İddia koyuyor mu koymuyor mu?
Koyuyorum. Bir tane daha mega kutu açacağız.
Tamam.
Ben açtım 10.
Ya yok.
<laughs> Ben mega kutu değil, omega kutu.
6.
Bu savaşçıyı saymıyoruz. Saymıyoruz.
Niye?
Sen yanlışlıkla mega kutu açtın.
E sen dedin ya mega kutu.
Hayır, omega kutu dedim ben.
Ha neyse tamam.
Neyse bu savaşçıyı saymıyoruz o zaman.
Tamam sen 10 yazmıştın ama kutu.
Bakalım.
14.
14. Yeah.
4.
14.
8, 1. Orta karakter sayılmıyor burada.
Aa, bana hiçbir şey çıkmadı. Vallahi bana hiçbir şey çıkmadı.
Orada omega kutu sen de omega kutu açacaksın. El Primo.
Aç aç. Bir tane mi mega kutu açacağım?
Ve Ghost.
Ben mega kutu açacağım bir tane daha.
Tamam. O zaman 3 tane kutu açacaksın.
5.
Omega kutu dedik değerinde. İki tane daha açacaksın mega kutu. 7 çıktı sana.
2 savaşçı. Piper!
6.
Piper!
14 karakter çıkarttım.
İşte bu.
14 karakter çıkarttım.
Jesse. Bir tane daha açıyorum. Son. Burası 5.
Kaç karakter çıktı?
Allah. Kaç karakterim var?
15.
Aa, eşitiz lan.
Ne?
Eşitiz. Aa, yok. Ben <laughs> hala almış.
Neyse iddia. Neyse hadi bu son iddia. Bu beşinci son iddia olacak.
Ne?
10 star drop.
All Star Drop.
Abi hadi Efso çıksın.
Gizemli. Karakter Angelo.
Angelo.
Hala ilk başlardayız.
Efsanevi. Vallahi efsanevi.
Vallahi karakter çıkamadı belki.
Ne çıkıyor? Karakter.
Oha lan bana ne çıkmıyor?
<laughs> Tek tek karakter.
Destansı çıkmadı artık yani çok iyi. Aha ben bir tane daha işte.
Aa.
Neyse ben sen ne geçiyorsun bir de sayısını artık.
Tamam, sprey çıktı.
Destansı. Hadi be.
Ha, bitiyor.
Efsane.
Destansı destansı. Destansı çıktı ya. Sen destansı karakter.
Allah. Lan.
Lan oyun bozuldu.
Neyse arkadaşlar. Bir dakika.
Vallahi benim bayağı savaşçım oldu.
Oğlum sen ne bilirsin ya?
Kaç savaşçım olmuş?
Ben iki F açtım.
18. 17 olmuş. Pardon.
Üç tane falan açtım. Ama hiç çıkmadı. Oğlum hile ya.
Bana ne? Bana iyilik yaptı şu an. Bana iyilik yaptı.
Tamam. Evet arkadaşlar kazanan Emir'dir.
Evet benim.
Emir'dir.
İstersen göster.
Emir. 4 alkış.
Kameradan göster istersen.
Tık tık puf. 17 savaş çıkartmış. Ben 15 savaş çıkartmışım.
Ya. Ya.
Hadi bakayım. Bir dakika Emir'dik. Ve burada arkadaşlar o kadar çok emek veriyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın yani.
Yani lütfen şu Spark'ın götüne bakar mısın?
Ve
Bakın.
<laughs> neyse.
Görün tamam. Buna böyle şaplak atın. Şöyle şey yapalım. Şap.
Sabah sensin.
Şaplak. Şaplak attım. Tam man göt.
<laughs> Neyse neyse. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.